Sanatçılar Gülben Ergen, Burcu Güneş ve Bedia Akartürk'ün de aralarında bulunduğu ünlü isimler Umre ibadeti için kutsal topraklara gitti. Umre öncesinde tesettüre giren Burcu Güneş, Allah haccı da nasip etsin dedi.
Ünlü isimlerden Gülben Ergen, Burcu Güneş, İntizar ve türkücü Bedia Akartürk'le kızı Nihan Serler Akartürk ve Medyum Memiş olarak bilinen Mehmet Memiş kutsal topraklara gitmek için öğle saatlerinde Atatürk Havalimanı'na geldi. İslam dininin özel ve anlamlı bir din olduğunu 2,5 yıldır derinlikli bir şekilde araştırdığını söyleyen sanatçı Burcu Güneş tesettüre girdi.
Allah nasip ederse bugün Mekke'de olacağız. Bir hafta falan sürecek oradaki ibadetler. Allah hacı da nasip etsin inşallah. Güzel bir duygu. Çok heyecanlıyım.
Umre vazifesinin bütün insanlığın gitmesi ve yaşaması gereken bir hal olduğunu söyleyen şarkıcı İntizar ise şunları söyledi.
Geçen sene hac yapmıştım. İlk gördüğümde, oraya ilk gittiğimde Rabbim her sene bana buraya gelmeyi nasip et ve hakikatiyle bunun değerlendirmeyi ve yaşamayı nasip et diye dua etmiştim. Çok şükür bu sene de gitmek nasip oldu. Allah bütün gençlerimize gençken gitmeyi nasip etsin.
Kutsal topraklara gitmek için kızı Nihan Serler'le birlikte Atatürk Havalimanı'na gelen Bedia Akartürk de mesaj vermeyi ihmal etmedi.
Allah razı olsun. Kızımla gidiyorum.
Şarkıcı Gülben Ergen ise sorularını cevapsız bırakıp sadece basın mensuplarına teşekkür etti.
Teşekkür ederim. 10-15 dakika.
Adana'da Bili isimli güvercin